Efendim, firma olarak bu yıl 12.si düzenlenen Türkiye Arıcılık Fuarı'na katılım sağladınız. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Biz Malatya'dan katılıyoruz. Biz maske ve eldiven imalatı yapıyoruz. Geçen sene malum depremden dolayı katılamadık. Bu sene katıldık. İstanbul Arıcılık Fuarı çok güzel geçiyor her yıl olduğu gibi. Bu sene de yani ilk gün olmasına rağmen çok güzel, biz memnunuz. Bu fuarı düzenleyen arkadaşlara, ARMASAD Derneği ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İşimiz arıcı maskesi ve eldiven.
Efendim, daha önce bu fuarlara katılım sağlamış mıydınız?
Geçen sene hariç öncekilerine hep katılmıştık. Antalya, İstanbul, yani yurt dışı Erbil fuarlarına katılmıştık. Fuarların artısını biz çok gördük. Güzel oluyor arıcılık fuarları. Yani biz memnunuz.
Bu fuardan tam olarak beklentiniz nedir efendim?
Fuarda beklentimiz öncelikle şudur. Yurt dışında müşteriler geliyor. Orada bir iki müşteri işbirliği anlaşması yaparsak önceliğimiz budur.
Kaç yıldır sektörün içerisindesiniz?
10 yıldır bu sektörün içindeyiz. Tekstilde 25 yıl gibi bir süredir ama arıcılık sektöründe 10 yıldır. Biz zaten tekstil ve arıcılık birleştirdik yani. Arıcılık kıyafetler üzerine ve eldiven üzerinde ikisini birleştirince hem tekstil hem arıcılık, yani arıcılık 10 yıl oluyor.
Fuarın ilk günü nasıl geçiyor?
Fuarın ilk gün olmasına rağmen güzel yani biz memnunuz.